Bildiğiniz üzere geçen hafta ülkede adeta infial yaratan bir olay Bursa'da gerçekleşmişti. Bundan tam 100 yıl önce genç Cumhuriyet toplumu muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmayı hedeflemişken bu çağdaşlaşma hedefinden tam 100 yıl sonra bir okul müdürü 10 yaşındaki çocukları cinsiyetlerine göre ayırarak ülkeyi orta çağ karanlığına dönüştürme hedefini ortaya koymuştur. Ülkedeki tüm çocuklar için laik, bilimsel, demokratik ve karma eğitim mücadelesi veren Eğitim İş olarak bu gerici kalkışmaya asla izin vermeyeceğiz. Yarın Genel Başkanımız, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz, çevre illerden arkadaşlarımızın katılımıyla burada bir eylem gerçekleştireceğiz. Laik eğitim mücadelemizde tüm kamuoyunu yanımızda olmaya davet ediyoruz. Ve buradan ilan ediyoruz ki Eğitim İş olarak laik eğitim nöbetlerini başlatıyoruz. Şimdi bu gerici kalkışmayı ve göreve geri döndüren uygulamayı protesto etmek için siyah çelengimizi bırakıyoruz.